Merhabalar arkadaşlar. Bugün bir tamir videosuyla yine karşınızdayım. Ee, arkadaşlar herkesin arabasında olabilecek böyle ufak tefek sorunlar vardır. Onlardan bir tanesiyle karşılaştık. Bugün yapacağımız tamir arkadaşlar maliyeti e, mümkün olduğunca düşürebileceğimiz ve ustaya da götürmeden halledebileceğimiz bir tamir. E, neyi tamir edeceğiz? Pandizot. Pandizot nedir? Bilmeyenler var ise ya da adını bilmeyenler var ise şöyle arabada göstereyim. Bagajı açıyoruz arkadaşlar. Ee, burada bagajın üzerindeki, yani bu bölümü kapatan parçaya pandizot deniyor. Zamanla bu kullanımdan dolayı üzerine malzeme koyduğumuz için sanırım e, bir kırılma söz konusu. Tabii bu kırıldıktan sonra artık kullanımda bayağı bir zorluk olmaya başladı. Üzerine hiçbir şey koyamıyoruz. Şurada bir mesela su var, onu göstereyim. Bir suyu koydum ya da işte ne bileyim hani ufak tefek tamir malzemelerimiz de burada bir şey koyduğumuzda işte böyle düşüyor. Tabii diyebilirsiniz ki düşmemesi için hani şurada zaten e, normal bir takılı olduğu bir yer var. Hani buradan zaten tutuyor ama e, sonuçta büküldüğü için bir şekilde e, ağırlık yapacak. Bunlarla zaten tutuluyor olması lazım. Hani onu da göstereyim. Düşmesin abla, ağırlık koydun. E, tabii ki düşer. Üstten takarsın derseniz evet takarım. Ama tabii bunlar da zamanla şuradaki delikler deforme olmuş. Şöyle göstereyim size, direkt çıkıyor. En ufak bir ağırlık koyduğumuzda bunlar da yerlerinden çıkmış oluyorlar. Biz bugünkü videoda arkadaşlar bu orta kısmı, yani daha doğrusu pandizotu tamir etmeye çalışacağız. Ve şuradaki deforme olmuş, yani bu tutan kısımları da düzenlemeye çalışacağız. Ama bizim için önemli olan maliyeti ne kadar düşürebilirsek odur. O yüzden bu videoda minimum düzeyde para harcayarak nasıl bu tamiri yapabiliriz onu göstereceğiz. Arkadaşlar evet tamiri yapacağız ama hangi malzemeleri kullanacağız? İlk olarak e, göstermek istediğim şey bu çelik çubuk. E, ben bunu sanayide ustamdan aldım. Yani hani böyle bir bunun için para harcamadım ama bu da herhangi bir yerden kolayca bulabileceğiniz bir çubuk. Bu yaklaşık doksan santimlik bir çubuk arkadaşlar, onu söyleyeyim. Biz bunu kullanacağız. Bunun ölçüsü sizin aracınıza göre değişecektir. Bir de böyle küçük parçamız var. Biz bu iki, bir büyük bir küçük parçayla bu işimizi rahatlıkla halledebiliriz diye düşündük. Bu iki çelik çubuğu kullanacağız. Tabii bu çubukları da buraya monte edebilmek için bir ekipmana ihtiyacımız var. Onlar da klasik ekipmanlar: tornavida, çekiç, pense ve maket bıçağı. Bir de bunlar için tabii ki kullanacağım iki tane ayrıca bir şey var. Hani malzeme var. Onu da söyleyeyim. Bunları herhangi bir hırdavatçıdan alabilirsiniz arkadaşlar. Ben bunları Bauhaus'tan aldım. Bu boru kelepçelerin boyları var. Hani şuradaki e, yarı çapından bahsediyorum. Bu benim elimdeki çelik e, çubuk arkadaşlar altı milimlik olduğu için ben buna uygun olmasını istedim tabii ki.
Ee, onun için bu boyda aldım. Ama sizin alacağınız çubuğa göre bunun boyu da değişecektir mutlaka. Bu altı milimlik bu arada, onu da tekrar belirteyim. Sonrasında işte yine alacağınız civata ve somun olacaktır. Ee, bunların da işte hani hangi civatayı nerede nasıl kullandığımı da tamire geçince göstereceğim. Ha, bu arada hani maliyet kısmına da gelirsek şöyle kısaca söyleyeyim. Bunları yaklaşık on on beş liraya e, mal ettim. Evet, şimdi sırayı <laughs> eşime devrettim. Artık tamir onda. Şimdi şöyle pandizotu çıkardık. İşte durumunu görüyorsunuz. Bu şekilde bükülmüş. Ya bu herkesin başına gelebilecek bir şey. Bir anda e, ağır bir eşya konursa üzerine. Tamam, şimdi ilk olarak yapacağımız şey bu çubukların yerlerini belirlemek. E, biz şöyle belirledik arkadaşlar. Şimdi şu çıkıntı bölümü var ya. Hani e, bagajı kaldırdığımızda da bu yaptığımız malzeme böyle bayağı göze batsın istemiyoruz. Hem ince bir çubuk tercih ettik. Bu yani hani bulduğumuz çubuk altı milimlik. Gördüğümde tamam bu olabilir demiştik. Çünkü ince olsun ve göze batmasın istiyoruz. Sonuçta bagajı kaldıracağız ve e, bu herhangi bir yerde de görünebilir. Yaptığımız tamir çiğ durmasın. Boru kelepçenin yerlerini belirleyeceğiz. Yani e, buna üç tane kullanacağız. Şimdi bu boru kelepçeler buraya tam oturuyor gördüğünüz gibi. Sonuçta ona göre aldık. Ama şurada bir e, çıkıntı var ya hani pandizotta. Oraya e, koyduğumuzda bir şey olacak, açıklık kalacak. O açıklığa da ne yapacağız? Şöyle ezdik üstünü. <laughs> Biraz daha ezdiğimizde evet o daha düz olacak. O zaman onu daha sıkı bir şekilde tutacak. Seçtiğimiz vidayı özellikle üst kısmının böyle daha düz, güzel bir görüntüsü olsun diye hani ona göre seçtik. Onu bir belirteyim. Vidaları da sonrasında arkasından somunla sıkacağız. Şimdi yerini buradan bir belirleyeceğiz. Bunu da herhangi bir tornavidayla, özellikle yıldız tornavidayla falan açabilirsiniz. Şimdi bunu bu şekilde taktık. Tornavidayla açtık. Yani kolay da hani delinebiliyor. Arkadaşlar şunu da bir belirteyim. Evet, vidayı güzel seçtik dedik ama gerçekten güzel görünüyor. Orada ekstra bir dekor gibi oldu. <laughs> Onu tekrardan şöyle vidaları takınca göstermek istedim. Şimdi devam edelim. Evet, bunun somunlarını bir takalım. Şimdi biz bu yöntemle yapıyoruz arkadaşlar ama tabii farklı yöntemler de var. Deneyenler var yani. Ee, mesela işte vileda sopası ya da böyle boya yaptığımız ahşap sopalar vardır ya şey boyacıların kullandığı. O tarz bir sopa da burada bir iş görür. Hatta sadece ortaya da koysanız bir sopayı kenarlarından kısaltarak o da iş görür. Ama hani görsel olarak bu daha güzel görünüyor.
Hani estetik açısından <laughs> diyelim. Bir yöntem daha vardı. Ha, onu da bahsedeyim. Şimdi şu çıkıntı dediğimiz bölüm var ya, şurası. Onu bir göstereyim ben. Şu bölüme aslında onun ölçüsünde bir ahşap tahta da kestirip onu da monte edebilirsiniz. O da e, bayağı iş görür. Şimdi arkadaşlar bu vidalama işlemimiz bitti bu çubuk için. Ee, bir küçük bir fark oldu burada. Onu da bir gösterelim şöyle. Şimdi bu çubuk bu şekilde oynuyor. Bu buradan çıkmaz. Ya tabii ki söylediğim gibi çapını, yarıçapını buna göre aldık ama e, arada bir ufak pay kalmış diyelim. O yüzden burada bir oynama var. Onu e, şöyle göstereyim. Şu kenarlardan bu zaten çıkmaz. Hani iteklediğimiz zaman da kaysa bile bu şekilde çıkmayacaktır. Ama e, buna yine ustalar bilirler, bir çözüm daha bulduk. <laughs> Yeniden bunu e, çıkaracağız bu çubuğu arkadaşlar. Boru kelepçelerin denk geldiği yere biraz bant saracağız. O bantla birlikte burada iyice e, sıkışmış olacaklar. O zaman böyle yerinden oynamayacaktır. Şimdi yeniden bir ufak işlem daha yapacağız. Ama bu arada şu vidalar da böyle görünüyor. Nasıl güzel olmuş mu? Ben beğendim. <laughs> Sizler de beğendiniz mi? Kendi yorumlarınızı e, yorumlar bölümüne yazarsanız sevinirim. Burada kullanacağımız bandı e, bir göstereyim size. Şu klasik elektrik bandı var ya, o banttan kullanacağız. Şimdi ustamız ölçü alıyor buradan. <laughs> Ona göre e, nerelere bant yapacağını belirleyecek. Ha, isterseniz bu arada onu bir kalemle de yapabilirsiniz. Şu anda bizde bir kalem yoktu. Hani kenarlarından kalemle çizip mesela maket bıçağıyla kenarını çizebilirsiniz. Örnek veriyorum. Burada ne kadar malzemeye az zarar verirsek o kadar iyi tabii. Hani birçok şey seçenek var. Biz şöyle bir şey belirledik. Bandı birkaç tur çevireceğiz çubuğu çıkarıp. Şimdi şu ölçü almıştık ya, oraya bir güzel bandı saracağız onu kaldırıp. Ee, sardığımız bandı bir göstereyim. Kalınlığını göstereyim hatta. Bu şekilde bir kalınlık oluşturduk. Yani bu açığı kapatacak kadar bir fark olsun diye birkaç sıra sardık yani. Hani bu biraz göz kararı artık. Bunun üzerine tekrardan yeniden somunlarını takacağız. Şöyle bir göstereyim size.
İşte bu şekilde tam oturdu. Çubuğu da oynatmaya çalıştığımızda yerinden oynamıyor. Evet, şimdi şu küçük çubuğa da e, geçelim arkadaşlar. Onu da şu çıkıntının bu bitimine koyalım demiştik. Videonun başında da gösterdim. Şimdi buraya koyduk. Bunları biraz bükmek durumunda kaldık. Çünkü buraya otursun istiyoruz. Düz değil e, bu kelepçeler. Bir de tabii diğer taraftaki gibi şunu bir göstereyim. E, şu şekilde bir bant yaptık yine. Direkt en baştan bandımızı sardık. Ondan sonra kelepçelerimizi biraz büktük. Ondan sonra vidalayacağız. Arkadaşlar şurada küçük bir detay oldu. Ee, biz şunun vidalarını sökmek zorunda kalacağız şimdilik. Ama sonra oraya vida alacağız. Çünkü burada iki tane vida ve e, somunumuz eksik olmuş. O yüzden burayı tamamlayacağız tabii ki öncelikle. Çünkü burası zaten iki uçtan da olsa kesinlikle tutar. Bu bir e, kontrol içindi. Ama buna sonradan iki vida tabii alacağız. Tabii ki işçilik önemli. Hani onu görmezden gelemeyiz. Ama birçok kişinin yapabileceği bir iş bu arada bu. Yerini belirleyeceksiniz. Mümkün mertebe düz bir şekilde delerek, mesela şunun gibi vidalarını takıp güzel bir vida seçerek, bence bu, bu şekilde <laughs> direkt bunları takacaksınız. Kolaylıkla delinebiliyor zaten. İşimizi tamamladık ve bence gayet güzel görünüyor. Dur testini de ben yapayım da. <laughs> Şimdi burada tamam, e, testi yapmadan önce bir şey söylemek istiyorum. Şimdi bu işte önemli olan şeylerden bir tanesi de bence estetik. Sonuçta arabaya bir ekstra bir tamir yapıyoruz ve bunun güzel görünmesi gerekir. E, pandizotun iç ve e, dış kısmında, yani hem dışarıdan görünen hem de bagajı açtığımızda bu alt kısmı görünecek ya. Bu iki tarafta da estetik bir görüntü oluşsun diye elimizden geldiğince uygun malzemeleri seçmeye çalıştık. Hem renk olarak da birbirine uysun diye hem de dışarıdan çok pot görünmesin istedik. Şimdi e, tabii şunu bir çırpalım, bir de sonra güzelce <laughs> silmek lazım yere koyduğumuz için. Şimdi şu kullandığımız vidaları bir göstereyim size. E, dışarıdan nasıl görünüyor. Evet. Şöyle arkadaşlar. Evet, şimdi testimizi yapalım. Önceki test e, şu olacak. Şunu da bir göstereyim. Hani şu bantla sardık ya, oynamayı göstermek istiyorum. Bir de bunu göstereyim. Bakın şu ortası hala sabit olmamasına rağmen herhangi bir oynama, yerinden çıkma yok. Tamam, bu testi geçti. Şimdi diğerine geçelim. Bir yerine koyalım. Üste takmadan önce ilk etapta şuraya bir yerleştireyim.
Oo. Tamam ya. <laughs> Şimdi bu yakın zamanda bu şekilde değildi ya, gözüme çok şey tuhaf geliyordu. Şimdi tam yerine oturdu. Heh, şu şekilde. Tamam. Tamam, bitti. Video bitti arkadaşlar. <laughs> Tamam, şimdi şu ekipmanlarımı bir koyayım. Önceden koyduğumda hemen yere düşüyordu ya. İşte mesela şöyle. Ee, zaten ha, kenarlarda sorun yok. Bir de üstüne şunu da yükleyeyim mi? Şöyle koydum. Ya da şöyle koydum. Hadi biraz daha zorlayayım. Şöyle koydum. Düşme falan yok. Ee, yani tabii ki zorluyordur ama sonuçta genel malzeme olarak da ancak bu kadar yani. Hani e, eski haliyle de bu kadar. Hani tamir edilse de edilmesi de malzememiz bu şekilde zaten. Şöyle de işte suyu denedim. Hadi e, bir, bir ağırlık daha mı koysam, ne yapsam? Bir şey daha koyayım. İşte elimde olan malzemeler bu kadar <laughs> şimdilik. <laughs> Hadi bir de taş koyayım şuradan bir yerden. Heh, taşı da koydum. Yani daha şu an yapabileceğim deneme bu kadar. Yani zaten daha bundan fazlasını da koymayın bence ki biz bu kadar bile koymamıştık. Zamanla zaten deforme olduğu için direkt o şekilde çökme oldu. Hadi taşı geri attım. Şimdi bir de şu alt kısmını göstereyim size. Hani estetik olmasından bahsetmiştik. Bu şekilde kaldırdığımızda da, çünkü sonuçta şu iplerle kalkacak bu bagajın kapağı, yani pandizot daha doğrusu. Burada da bir görüntüde bir tuhaflık yok. Bayağı güzel görünüyor <laughs> hatta bence. Şimdi şurada bir şey belirtmek istiyorum. Şimdi bizim söylediğim gibi hani malzemeleri biz bunları ekstradan almadığımız için bu kısa bulabildik. Eğer hani sizinki de bu şekilde böyle bir çatlama falan söz konusuysa, şuradan daha fazla destek istiyorsanız bu uzun olabilir. Daha güçlü olmuş olur sonuçta buradan buraya kadar olduğu için. Ama hani iş görmüyor mu? Kesinlikle iş gördü. Daha öncesinde işte videonun başına da görmüşsünüz, bu şekilde düz durmuyordu. Şu an bayağı düz duruyor işte. Şöyle de göstereyim. Hani elimle de zorlayayım hatta. Ee, fazlasıyla iş gördü diye düşünüyorum. E, üstteki görüntü de arkadaşlar söylediğim gibi hem estetik hem de e, sanki böyle bir süsleme gibi olur ya bazen. E, onun gibi bir şey oldu. Hiç vida olduğu doğru düzgün belli bile değil. Yani e, işçilik gözüyle bakarsanız tabii ki belli ama e, çok dikkat etmezseniz görsel bir şey olarak da bir detay olarak da kalabilirler aslında. Şimdi sıra geldi bu ipler arkadaşlar, biliyorsunuz bu ipler burada takılıydı. Ee, küçük küçük zamanla şu etrafındaki plastikler kırılmış. Hem de e, söylediğim gibi bu ağırlıktan dolayı kaldırırken filan e, kenarı kırılmış. Burası da biraz deforme olmuş. O yüzden yine bunlar da tam kaldırıp tutmuyorlar. Bunları tabii ki buradan rahatlıkla çıkarıp takabiliyorsunuz. Hani onu bir göstereyim. Biz tamir edeceğimiz için çıkardık.
Ee, yine şöyle alayım elime. Bunlara küçük bir e, dokunuş yapılacak. Böyle yine kendi uydurduğumuz bir yöntemi sizlere göstereceğiz. Bu köşedeki ipleri de biraz daha sağlamlaştırarak artık bu pandizotun bagajla birlikte açılıp rahatça kapanmasını sağlamış olacağız. Bu küçük tamiri de yaptıktan sonra. Arkadaşlar şimdi elimizde üç tane parça var. Hangisini kullanabilirsiniz? Biz bunlar için hani e, çok ekstra bir şey harcamadık. Bunlar tamamen evden bulduğumuz malzemeler. Çünkü hepimizin evinde bazen böyle parçalar artar. Şimdi bu iş için aslında bunları birer pul olarak kullanacağız. Yani şu zaten pul, hani bunu ya da şunu söyleyeyim. E, kesebiliyorsanız demir olursa daha iyi olur. Hani e, olmuyorsa da şu şekilde bir plastik de olur. Hatta bir düğme bile olabilir ama kırılmaması gerekir. Tabii hani düğmelerin biraz e, şey malzemesi farklı. O şekilde bir ürün bulursanız bu işimizi görecektir. Şimdi şöyle keseceğiz keskiyle. Onu da pul gibi kullanacağız. Şuraya takacağız işte. İpten geçsin diye hani o şekilde keserek yan tarafından geçireceğiz. Bunun için birçok alet iş görür yani. Mutlaka evinizde bunlardan vardır diye düşünüyorum. Şimdi şu takılı olan, onu bir gösterelim. Ucunu şu şekilde geçiriyoruz. Şu kestiğimiz yerden ipi geçireceğiz. Hı. Tamam. O çıt sesi duyunca da heh dedirtiyor bize. <laughs> Tam oturdu diye. Şimdi öncelikle şunu bir göstereyim. İşte tam ipi takınca şöyle bir şey oldu. Artık şu değil, bu tutacak aslında. Şöyle alttan gösterelim onu da. Evet, tutacak olan kısım artık bu oldu. O kırılmış olabilir ama biz de çare tükenmez diyerek böyle bir çözüm bulduk. Bu gerçekten basit ama güzel bir çözüm arkadaşlar. Bunun gibi herhangi bir parça bulabilirsiniz. Mümkünse e, tabii böyle bir çift tamir yapacaksanız birbirine uydurun. İşte şu elimizdeki siyah plastikti e, ya da diğer türlü bir herhangi bir pul olabilir demir. Onunla da tasarımı tamamlayabilirsiniz. Şöyle bagajda bir gösterelim. Aynı onunla birlikte inip kalkıyor şu anda. Evet, şimdi şurada diğer parçamız. Biz o e, somun demir olanı kesemedik. Çünkü malzememiz o kadar yeterli değil. Bunun ortasını deldik. Onu da şuradan şöyle keseceğiz. Yine ipi geçireceğiz. Burada parçanın çok şey bir önemi yok. Söylediğim gibi çok görüntüyü bozmadığı sürece, ki bu da siyah bir parça, siyah bir plastik yani. Kaldırdığımızda bagajı kesinlikle görüntüyü bozmayacaktır. Bildiğiniz burada çözüm üretmeye çalışıyoruz yani.
Tamam. Şimdi bu şekilde oldu diğeri de. Şöyle kestik. Bunu da buraya taktık. Bu da bunu böyle tutacak işte. Tamam, bırakıyorum. Şöyle çekelim ipi. Alttan da bu şekilde işte tutmuş oldu. Tamam, zaten iş görüyor. Burada ekstra bunlar için gidip tekrardan bir parça almak ya da bunları tamir ettirmek için uğraşmamıza gerek yok arkadaşlar. Evet, şimdi son durum bu şekilde. İpler gergin, <laughs> pandizot dümdüz ve yapabileceğimiz şu an için en az maliyetle en iyi işçilik bu kadar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, genel olarak e, iş bu şekilde. İşimizi bitirdik. Pandizotu tamir ettik. Şimdi e, direkt maliyet kısmına geçelim. Sonuçta bu tamiri e, neden biz yapmaya çalışıyoruz? Onunla ilgili bahsetmek istiyorum. Şimdi bu pandizotların yenisini almaya kalksak, e, yani tabii ki arabaya göre değişecektir ama genel bir ortalama söyleyelim. Hadi beş yüzden başlıyor diyelim. beş yüz, yedi yüz elli, bin lira gibi rakamlar böylece devam ediyor. E tabii bunu tamir edebileceğimiz bir imkan varken, hatta böyle çok ucuz yollu yenisini almayı kimse tercih etmez diye düşünüyorum. E bizim genel olarak maliyetimiz tabii ki çok az oldu. Bu malzemeleri de ücretsiz olarak bulduğumuz için. Biz sadece boru kelepçe ve vidalara para ödemiş olduk. Bunların da e, genel maliyeti bize yirmi lira oldu. Onun dışında hadi bir de bandı da sayalım içerisine. Onunla birlikte toplamda yirmi beş lira gibi bir maliyetle bu işi tamamen sonlandırmış olduk. Evet, şimdi ipi de tamir ettik. Onu da bir göstereyim. İpi artık buradan çıkaracağız. Şunu da çıkarayım. Bu şekilde oldu. Bunlar da aşağıya düşmez. Bunlar buradalar. Ve pandizot artık bu şekilde gayet sağlam bir şekilde duruyor. Evet arkadaşlar, bugün herkesin evde kolayca yapabileceği bir tamir videosuyla karşınızdaydım. Şimdi bazı böyle yorumlarda var, bu tarz videoları çektiğim için böyle şeyler hep senin başına mı geliyor, senin arabaya mı geliyor falan diyen arkadaşlar var. Ya tabii ki böyle şeyler herkesin başına geliyordur. Ama bu e, aracı seviyorum hani açıkçası çok e, bir büyük sorunu da yok. Tabii ki ara ara sorunları mutlaka olacaktır. Her araçta olduğu gibi ya da on beş yaşında her araçta olabilecek sorunlar diyelim. E bunlar ufak tefek sorunlar. Bunları özellikle de gösteriyorum. Herkese birer referans olsun diye ya da bazen bakıma bile gittiğimde bir video çekiyorum. Aslında bunlar birer sorun değil. Ee, birçok arkadaşa yardımcı olmak adına yapılan bir hizmet diyebiliriz. Evet, durum bu şekilde arkadaşlar genel olarak. Ee, hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve bu tarz videolardan haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri de açın lütfen. Şimdiden teşekkür ediyorum. Farklı videolarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.